Alpis'i izlerim, Alpis'i izlerim. Alpis'i izleyek, onu izlerim. Alpis'imi izlerim. Alpis'i izleyek, onu izlerim. Alpis'imi izlerim.
Bak şu arkada bir yakışıklı var, gördünüz mü? Şuradaki yakışıklıyı, kafasını gördün. Telefon olanlar gözünü zoomla gör olan. Monitör, yaklaş monitöre. Gördün mü oradaki yakışıklıyı?
Ee, bir basılı tutar mısın abi?
Zaten şimdi bak Yüpe hakkında konuştuk ya, Yüpe'nin I Q'sunu burada göreceksiniz.
<laughs> Tutuyorum, sarı renk yandı.
Tamam, sarı renk yandı.
Abi bir dakika.
Bekle. Ee, sayaç herhangi
Bak beni görüyor musun? Beni iyi izleyin arkadan. İyi izleyin bak. Salaklığını gördüm. Salaklığını gördüm ve bak. Susuyorum.
Sarı renk yandı.
Tamam, sarı renk yandı.
Abi bir dakika.
Bekle. Ee, sayaç herhangi bir konuda beş bulundurduğunda bırak. Sayaç abi herhangi bir konumda beş bulundurduğunda bırakacaksın basılı tutmanı.
Tamam, bekliyorum. otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz.
Atladık muhtemelen.
Salak.
Tempoyu tuttur. Bir, oğlum bunu
Bak işte bak. Daha okuduğunu anlayamıyor.
yapalım bak. bir dakika otuz saniye dört modül.
Oh.
Hayırdır lan?
Harbiden lan, sakin olalım. Bana fokuslanın. Bütün infoları vereceğim. Bızıt bızıt. Bızıt bızıt. Bızıt bızıt bızıt. Bızıt. Ha bızıt bızıt bızıt. Yani amına koyayım. Labirentimiz var. A- akıllı ol. Şimdi kazı beynine. Kanka diğeri e, yukarısı neresi oluyor amına koyayım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, evet.
D değil mi? Ha, E, E,
altı E E E.
Ne?
E, işte. F, aynen tamam.
Tamam, sağ altta ne yazıyor?
O iki L
<laughs>
F beş, bir O iki L F beş. Yaklaşık olarak üç
Oğlum o sıfır mı lan acaba?
O iki L
Şu sıfır anlamına gelmiyor mu? <laughs> Sıfır bu ya. Sesli harf oldu. Biz burada patladık mı peki? Çünkü o sesli harf olarak aldıysak tüm oyun değişiyor.
F beş, bir O iki L F beş. Yaklaşık olarak üç tane pilimiz var. dört tane pilimiz var. Bilgide dursun. Morse'a geçiyorum. Evet.
Rengi yok muydu abi?
Bir sus amına koyayım. dört kısa.
Yarram.
Ya koptum amına koyayım, dur.
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi arkadaşlar.
Hadi beyler, hadi beyler, canlanın, hadi
Hadi.
Ya.
Yüpe.
Hadi.
Senden iyi performans bekliyoruz beyler, hadi.
Geldi geldi.
Çok iyi çözdüydüm ya.
Odaklanın, odaklanın, odaklanın.
Kaç tane pil var abi?
Ee, amına koyayım. İki tane.
Ee, yedi. Şey.
<laughs>
Bas bas.
Kaç tane pil var? yedi. Ne demek kanka? Yüpe bir açıklama yapar mısın? <laughs>
İki tane.
Açıklama bekliyoruz. Nasıl bir açıklama yapacaksın buna? <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar, iyi seyirler. Ben orada not almıştım. <laughs>
E, yedi. Şey. Bas çek, bas çek.
Amına koyayım. Ya sikin. Ya yanlış yanlış ya. Yüpe sikeceğim seni ya. Daralmaya başladım.
Kırmızı C kes, e, C'ye bağlıysa kes, kırmızı B'ye bağlıysa kes, siyah A B C'ye bağlıysa
Biz bunları tabii göremiyoruz oğlum. <laughs> Tuğkan abi bayağı yanlış algılamış burayı.
kes.
Ay yanlış oldu oğlum. Nasıl bir info veriyorsun ya?
Basılı tut.
Tuttum. Sarı yandı.
E, beşte durduracaksın abi.
Kestiklerimi söyle amına koyayım.
otuz birde bırakmış bak.
Tamam okey. Kırmızı yıldızlıyı kes, kırmızı mavi boşu kes.
Ya yanlış söyle
Kırmızı yıldızlı ikiz, kırmızı.
amına koyayım.
Tamam okey. Kırmızı yıldızlıyı kes, kırmızı mavi boşu kes.
Aa, yanlış yapmış Tuğkan abi burada.
E, beyaz mavi ışıklı da
Ya yanlış oldu ya. Dur. Alt içi T, A T. Boynu bükük dans eden e, A şeklinde şey. Söyle adını. Tamam mı?
A Mantis N C. Direkt basit.
Dur. A, C, ya, yanlış oldu.
A Mantis.
Yanlış oldu. Kanka bak bunu bence stok tam bitti. Olabilir, olabilir, olabilir. Sıkıntı yok.
Tamam abi, hemen yapıyorum bunu.
Üç bin beş yüz kırk iki.
Yanlış.
Yazık yaz.
Ah gözüm görmüyor artık. Uzun, kısa, uzun, uzun.
Morse çok zor ama.
Uzun, kısa, uzun, uzun mu dedim amına koy. Bir sik var, bir Faruk var. Şeye geçtim şimdi, Morse'a geçtim.
Hadi bakalım.
<laughs> Ama Morse harbi zor. Morse gerçekten zor. Ben sonradan ayıktım Morse'u. Ee, Tuğkan abinin bilgileri not ettiriyorduk. Tuğkan abi geçiriyorduk. Ben orada harfleri deneye deneye yakalamaya çalışıyordum. Morse'u okuması zor zor bu oyunda. Boşluğunu yakalayamıyorsun kanka. Harbiden bak, boşluğunu yakalamak zor Morse'un. Yoksa Morse kolay. O şeyi, boşluğu yakalamak zor. Tuğkan abiden infoyu alıyordum ben, iki üç harf söylüyor ya. Mesela uyduruyorum A H B diyor ya. Ben oradan random olarak A H B'nin üçlü olduklarını bulup oturtmaya çalışıyordum, anladın mı?
Morse'a geçtim.
Hadi bakalım.
Sarı, sarı, sarı geldi.
Taşşak pipi.
Tamam.
Böyle bayağı önden görüntü yani.
C.
Evet.
Mantis.
Önden görüntü.
Dur üç.
Patladık.
<laughs> Sonuncusü ne?
Ee, boyundan asılmış mantis. Boynu bükük A mantis.
Tamam. O. O.
O
Orada mikrofonu kapamaya gittim. Dikkati dağılmasın diye.
Boynu bükük mantis. Asılmış mantis Ç.
gitti. Tamam şeyi okey. Çabuk.
Ee, abi o kadar çabuk alamam. <laughs> Bitecek.
Çabuk.
Hadi.
Hiç amına koyayım ya. Yeşil, sarı, sarı, sarı. Yeşil, kırmızı.
Yeşil, kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Ay anın. Yeşil. Ay anın. Ay, iki oldu.
Kaç hata olduklarını söyle.
Ya oldu sanırım.
Yeşil, sarı, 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 mavi.
Mavi, kırmızı, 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 yeşil.
Mavi, kırmızı, kırmızı. Üç kırmızı mı?
Mavi, kırmızı, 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 yeşil. <laughs> Yeşil kaç tane söyledim sana ben.
Evet evet üç tane saydı galiba.
Ben koptum, koptum. Ben gittim abi. Ben gittim ya. Sikerim böyle oyunu ya.
Yarrağı yedik abi.
Amına koyayım, sökeceğim bilekliğimi
Kaşınmaya başladı bak.
söküp götüme sokacağım şimdi ya.
Ne?
Harbi söylüyorum, götüme sokacağım ya. Bu amına koyayım kulaklığımın şarjının kablosunu sikeceğim.
Ne?
Amına koydum.
Ne?
B dörtteyiz dedi. Yanlış mıyım?
Ne bileyim amına koyayım.
Ya işte orada bir şey de yanlış söyledi de ya bir şey yanlıştı orada. Bak portlar böyle. Ee, şimdi paralel port
Yürüyüşe bak.
söyledi de ya bir şey yanlıştı orada. Bak portlar böyle. Ee, şimdi paralel port şu geniş olan.
Tamam. Ee, şimdi Morse'a dönüyorum.
Hadi bak.
Kısa bir uz... Ya bu ne amına koyayım ya.
Balta asılmış mantis.
Çabuk.
Asılmış mantisi biraz daha tarif etsene abi.
Oğlum hep söylediğim boynu asılmış.
Şu yanda T olan mı? Yanda T olan mı?
Boynu asılı mantisla işte asılmış mantis. Üçgen kafalı. Patladık.
Bu altı bunlarla eşleşmiyor ki. Hayır.
Oğlum sana ben asılı mantis diye yedi, yedi kez söyledim.
Kanka.
Bence hata net süreden götürüyordur yoksa bir eksisi olmaz
Bence
Dur bekle deneyeceğim,
ya.
gitmiyordur ya.
bekle deneyeceğim.
Bura çok iyiydi bak. Bak bura çok iyiydi. Random yaptı amına.
Sadece bu demo.
Oğlum altı ile asılı mantis var ya işte dördüncü sıra.
Kestim. Kestim. Yok götürmüyor.
Asılı mantisi birin üçü olarak tarif ediyor normal.
Bitirdim bu.
Bak bak.
<laughs> Random bitiriyormuş. <laughs> Oğlum yapıyor lan.
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> Yapma.
<laughs> Hadi başlatıyorum. Hazır mıyız? Hadi yeter artık. Bitirelim şunu ne olur hadi. Şimdi Morse'a geçiyorum.
<laughs>
Uzun kısa kısa.
Sarı iki sarı.
Sus amına koyayım şunu Morse'a geçtiğimde konuşmayın ya.
Ee, dört iki tek etiketli tuşa bas.
Tiki tiki.
Bakıyorum. Ee, en sağ altta ne yazıyor?
Acaba.
Acaba. Gözükmüyor.
Yok.
Sıradaki.
Var, bastım. Mavi patlat hazır ol Yüpe. Baktım.
<laughs> Bir yere gittim ama sağ altta ne yazıyor?
Yo.
Sağ altta... Yo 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 yo. Acaba yok ünlem bitti.
Ba- bastım bastım. Devam. Mavi patlatı söyle. Mavi patlatı söyle.
Basılı tut, basılı tut.
Kırmızı yandı.
Ee, şey bir, bir, bir.
Amına.
Yanlış bak, yanlış bak. Yine yarrak kafası yanlış yaptırdı bak. Bak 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 bak. Yüpe.
Kırmızı yandı.
Ee, şey bir, bir, bir.
Ah bir. Ne oldu kardeşim? otuz salise kalmasının hiçbir önemi yok. Adam bir de bıraktı hatalı dedi. Belki Tuğkan abi random burada yok ünleme basacaktı, bitirecektik. Her türlü patlamasının bir önemi yok. Hatalı yaptırıyorsun. Belki Tuğkan abi burada tıklayacaktı, bitecekti. Son yer ya.
Amına s**.
Ya değil, bir değil. Amına kodum yüpesi. Yarrak kafası.
Hayır ya, bir.
Ha, odaklanın. Sakin ol Yüpe. Baskı hissetme üstünde. Bir tane görevim var ya. Son kırmızı şey siyah ma siyah kırmızı mavi.
Mavi kırmızı kırmızı.
Bitti lan.
Oh be, oh be.
Lay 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 yapacağım. Bak beni nasıl siktir ediyor, bak izleyin.
Bir saniye kaldı.
Kaç saniye kaldı? on dört.
Yüpe sana bu arada yüklendiğimizden değil. Belki benim hatam vardır. Tatlı oyun ya. bir dakika yirmi saniyemiz var, dört modül. Merak ettim bakayım.
Hadi bakalım.
Siyah siyah.
B'ye bağlıysa.
Ah ah.
Ne oldu görmek
<laughs> Çok komikti ama bir anda karşımda diz çökmeye başladı. Aa diye.
Mavi beyaz yıldızlı ışıklı paralel varsa kes. Beyaz yıldız ışıklı iki pil varsa kes. İki pil varsa bir sonrakini de kes. Beyaz mavi seri numarası son çiftse kes. Kırmızı mavi seri numarası son çiftse kes. Beyaz yıldızı kes.
Rastgele yaptı ama.
Şu şu.
Tıkladın mı sen ya?
Tamam.
Abi bak boş boş diye bir şey yok, tamam mı? Kırmızı beyaz <laughs> yıldız ışık varsa söyle bir şey. Ama boş diye bir şey söyleme bana. Çünkü baş harflere geçtim, kafam karıştı.
Kırmızı Kırmızı ışıklı yıldızlı.
Aynen.
Mavi boş. Kır, kırmızı <laughs> kırmızı yıldızlı. Gülmeyin. Ma, <laughs> beyaz kırmızı yıldızlı. Mavi boş. Duydun mu? <laughs>
Yaptı yaptı yaptı. Yaptı yaptı, devam devam.
Tamam tamam. Tamam şekiller. Zeus, T B, ters balta, düzgün C içi nokta. C balta mı?
Evet.
<laughs> Beyaz bas çabuk. Ne diyorsun?
Yanan bir
Salak. O dinle.
Beyaz bas çabuk. Ne diyorsun?
Yanan bir indikatör var mı?
Gülme gülme.
Yanan indikatör.
İndikatör var mı yanan?
Yok.
Yok.
Alo. Basılı tut.
Ma beyaz.
Lan.
Şey, e, bir bir.
Yeah!
Son saniye yaptı. Son saniye.
Son birde yaptık. Son birde yaptık.
Kordi'ninkini varsa random yaptı. Çok iyi.
Çok eğlenceliydi. Bu arada bunun sonraki de planladık. Bir müsaitlik ayarlanırsa, bir müsaitlik yaparsak kendi aramızda planladık. Tuğkan abinin evinin müsait olduğu bir gün ekipte de herkes müsait olursa salonda. Herkese P D F'ini vereceğiz. Salonda baba. Size söz veriyorum. Askerlik askerlikten sonra ben askere gittiğimde yaparlarsa hiçbiriyle konuşmam. Ben askere gittiğimde yaparlarsa hiçbiriyle konuşmam. Ben askere gitmeden bunu yaptırtayım. Ben bir darlayayım. Ben, ben kesin ben gidince yaparlar amına koyayım. O kordu piçi var ya, şerefsiz şeytan. İnadıma benim bunu çok isteyeceğimi bildiği için direkt onu yaptırır. Ben askere gitmeden önce yaptırayım ben bunu. Tamam, darlayacağım, tamam mı? Askere gitmeden önce yaptıracağım.